İlk adımla başlayan ilçe kongreleri büyük bir heyecan ve coşkuyla devam etmektedir. Tekirdağ ilimizde de ilçe kongrelerimiz 13 Ağustos 2020 tarihinde başlamış olup 29 Ağustos 2020 tarihinde teşkilatlarımıza yakışır bir şekilde tamamlanmıştır. Bu süreçte ilçe kongrelerimizde görev alan ilçe başkanlarımızı ve yönetimlerini tebrik eder, çalışmalarında başarılar dilerim. Bu çalışmalarımızda geçmiş dönemde hizmetleri bulunan, hizmetleri dokunmuş tüm teşkilat mensuplarımıza da teşekkür ederim. İlçeden ile ilden büyük kurultaya ulaşacak demokratik merhaleler partimizin yarım asrı geçen mücadelesinde muhterem katkılar sunulacaktır. Karşılıklı saygıyla gönül kırmak yerine gönül alan bir yaklaşımla müşfik ve müstesna bir üslubun yol göstericiliğiyle şahsını değil davasını önceliğine alan bir ahlak ve adanmışlık ölçüsüyle partimizin kongre süreçlerinden daha da güçlü çıkacağına eminiz. Liderimizin de dediği gibi sizler ilinizde üç hilalin fedakarlık vurucusunuz. Sizler kıt imkanları aldırmadan partimizi gururla temsil eden iman erlerisiniz. Unutmayın ki birlikte hayır, ayrılıkta azap vardır. Biz azaba değil, hayra, helale, haysiyetli bir hayata talibiz. Biz kalplere gömülü mahzun sırları tıpkı bir cevher gibi çıkarmanın amacındayız. Gönül gözüyle bakıp kalın perdeleri yırtmanın arayışındayız. Bu nedenle istiklal için birlik, istikbal için dirlik, kazanan Türk, Türkiye olacak diyoruz. Türk milliyetçileri milletimizin bekası için mücadele vermektedir. Bizim için esas olan Türk milletinin ilelebet payidar olmasıdır. Vatanımızın bölünmez bütünlüğüdür. Bu bütünlük içerisinde Milliyetçi Ülkücü Harekete çok büyük görevler düşmektedir. Bu görev bilinciyle ilçelerimizde görev almış, ilimizde görev almış ve bugün bu salonu şereflendirmiş siz değerli dava arkadaşlarıma çok teşekkür ederim. Bugüne kadar devam eden 50 yılı aşkın siyasal hayatında partimiz, günlük siyasete alet olmamış, kalıcı ve sürekli hamleleri, hedefleri savunarak popülist siyasetin kirliliğinden hep uzak durmuştur. Özellikle milli bekanın ağır tehditlere maruz kaldığı son yıllarda verilen yüksek mücadele, tarihi süreç içerisinde doğru okunursa varlığımız ve mevcudiyetimizin milletimiz için anlamı ve önemi daha iyi anlaşılacaktır. Artık hiç kimsenin göz ardı edemeyeceği partimizin siyasal varlığı, Türkiye üzerinde düşünceleri olan herkesin, milletimiz için iyi veya kötü emeller besleyen her unsurun mutlaka dikkate almaları.